Bir tanesi bu olmakla beraber sorunlar o kadar çok ki. Burada F-16 meselesinin haricinde bugün Türkiye'nin savunma sanayisinde yapmış olduğu buna karşı olarak büyük dünya geliştirdiği silahlar var. Bunlar her şey kamuoyunda konuşulan şeyler değil. F-16 olmazsa biz gideriz Almanya'dan uçak alırız. Başka taraftan uçak alırız. Rusya'dan uçak alırız. Meselenin özeti Amerika'nın verip vermemesi meselesi değil. Meselenin özeti Türkiye'nin gelişmiş ve savunma sanayisinde güçlenmiş olması. F-16'da alırsan senden korkacak mı düşünüyorsunuz? Yani bu kadar gücünü Türkiye'nin yok sayacak. F-16 meselesi, F-35 meselesinde İsrail farklı davranacak. Bence psikolojik bir savaş o.
Cihan Bey, 2002 Silahlı Kuvvetlerimiz
Bunu kabul edeceğim bir şey değil. Siz
Ben bu F-16'larla bir ekleme yapabilir miyim şu görüşmede?
diyor ki Silahlı Kuvvet bir cümle söyleyeyim. Silahlı Kuvvetlerimiz diyor ki, yani uzmanlar, emekli generallerimiz, 2035'e kadar biz F-16'ları ya da işte F-35'leri
evet.
35'ler. Hı hı.
şey yapamazsak, devreye sokamazsak Yunanistan karşısında bile hava üstünlüğünü kaybediyoruz diyorlar.
Olur mu? Olur mu? Sayın Sevinç 2035'ten bahsediyorsun, 10 seneden bahsediyorsun.
Dolayısıyla olur mu? Yani olur mu?
Ya böyle bir görüşü ben de okudum ama bugün
2025'teyiz ya. Olur mu? O güne kadar zaten o anlaşmalar sonuçlanır. Bugün dünyanın, bakın dünyanın, siz ister kabul edin ister kabul etmeyin.
Burada
Dünyanın İsrail belasıyla uğraşısı ve Türkiye'nin buna karşı bir mücadelesi var. Sayın Erdoğan'ın açıklamalarından sonra yaklaşık 15-20 tane ülke İsrail, Filistin tanıdı. Diyorsunuz ki Filistin yok, Filistin makalesinden de sonra tanıdı.
Hayır, Sayın Erdoğan konuşmadan önce tanıdılar onlar. Hayır, hayır canım, olur mu? Hayır canım. Ya olur mu öyle şey?
Makalesinden de ülkeler sonra tanıdı.
Ya yapmayın Cihan Bey Allah aşkına.
Ya ne demek yapmıyor? Siz bakın o zaman Sayın Sevinç.
Koskoca İngiltere, Fransa, yani
Ya siz bakın Sayın Sevinç, Fransa'nın tanımasının sebepleri var.
arkada 50 tane diplomasi dönüyor.
Fransa'nın tanımasının sebepleri var.
Türkiye istedi diye mi tanıdılar yani?
Şimdi bu anlamda Sayın Erdoğan'ın oradaki vermiş olduğu fotoğraf ve fotoğrafın haricinde İsrail alakalı vermiş olduğu mücadele, gözlerin içine baka baka zulmünü, abadini açıklamış olmasının psikolojik çok büyük etkisi var. Evet, sahada etkisi olmayabilir. Sahada yürüyen bir İsrail var. Bunu kabul ediyoruz, görüyoruz. Ama eyleme geçmek için kararlı olan ve eylemi toplamak isteyen bir Türkiye var. Türkiye'nin etrafında da Sayın Erdoğan'ın Arap ülkelerinin birlik olması gerekiyor.
Güç birliği.
ben burada
Yani Arap ülkelerinin bunlarla birlik olacak ki, birlik hareket edecek ki Sayın Erdoğan da bunlarla ilgili hamle yaptırım gücü olsun. Tek Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin gücüyle de ulaşılabilecek bir şey yok. Çünkü İsrail bıdık yaptığı zaman hamisi oradan Amerika başka hemen sahip çıkıyor. Tek başına olan bir İsrail'den bahsetmiyoruz ki. Evet. Bunun haricinde bu konuşmalarının bahsettiğimiz konuların haricinde atıf yapınca tabii Sevinç girmek durumunda kaldı. Ben Oval Office'te bu konuların da geleceğini Sayın Erdoğan'ın ağzından veyahut da Trump'ın kendi ağzından daha ciddi açıklamaların yarın çıkacağını düşünüyorum.
Yarın evet büyük.
Ben dünkü fotoğraftan çok umutluyum. Fotoğrafı boş geçmeyin. Dünkü o Trump'ın Sayın Erdoğan'ın yanına almış da o fotoğrafı vermiş olması dünya İslam liderliğinin tanınmış olmasının anlamına taşır.
Masadaki fotoğraf. Evet. Evet. Onu da birazdan değerlendireceğiz. Evet.
Ve bunun akabinde de gelecek noktada eğer siz Trump'la oturup konuşacaksanız, anlaşacaksanız masada bazı şeyleri açık ve net konuşmanız gerekiyor. Ben yarınki, tekrar söylüyorum, konuşmadan ümitliyim.